Mesela Moğolistan'da, Moğolistan Cumhurbaşkanı bizim okullar genel müdürü arkadaşımıza dedi ki röportaj sırasında. Moğolistan Başbakanı'ndan bahsediyorum. Biz Moğolistan nerede daha düne kadar bilmezdik. Gobi çölü nerede bilmezdik yani. Ama o yiğitler temel gıda maddelerinin olmadığı yerde. Patatesin olmadığı yerde. Soruyorum ben. Bir pazarda geziyoruz. Bayan Ölge denen bir yer var. Zaten toprak bir havaalanına indi bizim uçak. Yani uçaklar normal pistlere inemezler. Bizim uçak toprak havaalanına indi. Böyle etrafa bakıyorum incin top oynuyor. Bir tane çadır göreyim ya. Yani havaalanı olduğu belli olmasın. Sadece dikenli teller çevirmişler. Başka hiçbir yerleşim bölgesi yok. Ne yapacağız burada dedim. Benzin alacağız dediler. Allah Allah dedim. Uçaktan düşün. Uçaktasınız siz. Uçak inişe geçiyor. Soruyorsunuz diyorsunuz ki niye iniyoruz? Benzin alacağız diyor adam. Pilot. Yani o andaki atmosferi siz düşünün. Neyse ikinci indiğimiz yer yine toprak bir havaalanıydı. Bu orada biz Böyle yani dediğim gibi doğru dürüst binanın olmadığı bir şehre bayan ölgeye indik o günün şartlarında. Pazarları geziyorum ben temel gıda maddeleri yok. Patates yok mesela. Yani daha ilginci arkadaşlara dedim ki arkadaşlar burada yumurta falan da yok. Hemen yumurta dikkatim çekti orada. Abi tavuk yok ki yumurta olsun dedi. Tavuk yok mesela. Memleket tavuk yok. Çünkü eksi 30'un yaşandığı, eksi 40'ın yaşandığı topraklar. Yakutistan biliyorsunuz eksi 60'ın, eksi 70'in yaşandığı topraklar. Ve oralarda Mahir Bey ilerlerken güzel bir bina gördüm. Ve biraz daha ilerledim ay yıldızlı bayrağımız dalgalanıyordu. Şimdi düşünün doğru dürüst binanın olmadığı bir yerde bile öğretmenlerimiz, belletmenlerimiz bir işi gibi çalışmışlar. Ve orada mükemmel bir bina ortaya çıkarmışlar. Ve orada o ülkelerin her kesiminden insanlar bağırlarına basmışlar. Ve mükemmel talebeler yetişiyor. Orada bir... Gül Pembe şarkısını dinlemiştim ben. Geldim Barış Manço rahmetli dinlettim o şarkıyı. O zaman sağdı. Arkadaşlar bu kadarına da pes dedi Barış Manço. Şimdi dedi düşünün kendisi sanatçı bir sürü doğum günü hediyeler almıştır. O gün onun doğum günüymüş. Kaseti verdiğimizde kendisine bana verilen en güzel doğum günü hediyesi bu dedi. Hakikaten yani gözlerin yaşarmaması mümkün değil. Anlattım size manzarayı, gidiş manzaramızı. Yani toprak havaalanlarında indiğimiz doğru dürüst binanın olmadığı, Köylerde bir çadırın bir kilometre ileride, öbür çadırın üç kilometre ileride olduğu bir coğrafyadan size bahsediyorum. Ve oralarda siz bizi temsil ediyorsunuz. Ve daha düne kadar kimsenin ulaşmadığı, yani biz Altaylar falan demişiz, bizim ata yurdumuz demişiz ama onlar sadece sözde kalmış. Bu arkadaşlar bu işi fiiliyata döndürmüşler. Ve oralara gitmişler. Eksi da olsa, eksi 40'lar da olsa o topraklarda yiğitçe durmuşlar ve geri dönmemişler. Bir arkadaşımızla röportaj yapıyorum. O tabii ben şartları gördüm filan e, röportaj yapıyorum. Ben bekliyorum ki röportajda şikayet şikayet üzerine. Abi işte suyumuz yok, elektriğimiz yok. Öyle ülkeler var 12 saat elektrik verilmiyor. Öyle, öyle, öyle ülkeler var 24 saat elektrik olmuyor. Başkentlerden bahsediyorum şehirlerden değil. Arkadaşımız röportajda dedi ki Mahir Bey beni çok etkilemişti bu. Abi dedi biz buraya dönmeye değil ölmeye geldik. Siz bu arkadaşları kimi şikayet ediyorsunuz? Şimdi okulların açıldığı yerlerde, şimdi Sayın Başbakan dedi ya, e, haşhaşi arkasından da bulunduğumuz yerlerde anlatın. Şimdi böyle deyince bu okulların rakipleri olan diğer ülkelerin herhalde temsilcileri bir hayli sevinmiştir Yani bu böyle bir talimatı duyunca evet. Çünkü yapılmak istenen şey Türk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Devletler muvazenesinde o özlediğimiz ümit ettiğimiz yere kavuşması insanlığın evet. barış ve sevgi çerçevesinde yeniden kenetlenmesine katkı evet. sağlamak Özet bu. Evet.